Eminim hepimiz keklerimize, pastalarımıza, kurabiyelerimize, tatlılarımıza e, vanilya aroması kullanmayı çok seviyoruz. Zaten birçok tarifte görürsünüz, malzemeler kısmında bir paket şekerli vanilin ya da bir çay kaşığı vanilya tozu diye yazar. Fakat bu yazanla bizim satın aldığımız marketlerdeki o şekerli vanilinler ya da baharatçılarda bulduğumuz o beyaz renkteki üstünde saf vanilya yazan e, vanilyalar aslında vanilya değil. E, vanilya aroması sunan aslında e, sentetik üretilen ürünler diyebiliriz. Tabii ki gıdaya uygun. Ama birçoğumuz bunlara çok kolay ulaştığımız için, çok da uygun fiyatlı olduğu için bunu satın alıyoruz. E, çünkü gerçek vanilya maalesef ki dünyada üretimi çok sınırlı. Türkiye'de zaten tedariği çok zor. E, bulduğumuz zaman da çok pahalı. Ben son bir yıldır birçok tarifimde özellikle de pişmeyen dondurma, işte sütlü tatlı gibi vanilya özütü kullanıyorum. Ama dediğim gibi çok pahalı. Bulması da çok zor. İçeriğine güvenmeniz çok zor. Ben en son böyle yirmi milim almıştım ve ona elli lira gibi bir e, ücret ödemiştim. Toplasanız zaten beş altı kere kullanırım ya da kullanmam. O kadar aslında ülkemizde değerli bir malzeme diyebilirim. E, ben de bu kadar pahalı ve tedariği zor olunca dedim ki kendi vanilya özütümü vanilya çubuklarından kendim yapayım. Genelde de yabancı kaynaklara baktığım zaman e, alkollü olarak yapıyorlar vanilya özütünü. Hem ben e, bütçesini çok daha düşürebilmek için, yani her bütçeye uygun olması için alkolsüz yapmayı tercih ettim. Hem de alkol hassasiyeti olanlar için alkolsüz yapmayı tercih ettim. Ben daha önce alkollü vanilya özütlerini de kullandım. Fırına girdiği zaman o alkol uçucu oluyor ve tamamen alkol değerini yitiriyor. Ama yine de tabii ki hassasiyeti olanlar için çok daha iyi bir alternatif olacak. O yüzden çok uzatmadan hemen vanilya özütünü alkolsüz olarak nasıl yaptığımı anlatmaya geçmek istiyorum. Sonrasında da en sonunda şu anda vanilya özütünün halini göstereceğim size. Çünkü toplamda iki ayda oluyor. Ben şu an onuncu gündeki halini size göstereceğim video sonrasında. O yüzden hemen uzatmadan videoya geçelim.
Vanilya çubukları genelde on on beş santim arası boyutlarında olup yassı bir yapıya sahiptir. İlk olarak yassı kısmından değil dikey kısmından keskin bir bıçakla boydan boya kesiyoruz. Acele etmeden, içindeki küçük siyah tohumları dökmeden yavaş yavaş dikkatli kesmekte fayda var. Kestikten sonra arasını hafifçe bu şekilde açıyoruz. Kuru bir cam şişe veya kavanoza altmış milim su ekleyerek başlıyorum. Hemen ardından iki yüz milim bitkisel gliserini de ekliyorum. Biraz önce kesip açtığım bir vanilya çubuğumu ikiye bölüp şişeye atıyorum. Bu sıvı ve gliserin miktarı için bir buçuk vanilya çubuğu kullanacağız. Bu yüzden bir yarım daha ekleyeceğim ama bu sefer bu yarım çubuğun tohumlarını çıkartıp tohumlarıyla birlikte şişeye atıyorum.
Sıkıca hava almayacak şekilde iyice kapatıyorum. Haftada bir veya iki kez bu şekilde çalkalayıp iki ay boyunca direkt ışık almayan bir yerde bekleteceğim. iki ay sonra vanilya özütümüz kullanıma hazır olacak.
İşte bu kadar. Aslında vanilya çubuğu, bitkisel gliserin ve suyla, yani bu üç malzemeyle kendi vanilya özütünüzü kendiniz evde çok kolay yapabilirsiniz. Sadece birazcık zaman istiyor, sabır istiyor. Toplamda iki ayın sonunda kullanıma hazır olacak. Şu anda biraz önce anlattığım vanilya özütüm bu şu anki elimdeki. Gördüğünüz gibi rengini bıraktı. Birazcık tohumlarını bıraktı kendisi. onuncu gününde ben bunu çalkaladığım için bu arada böyle oluyor. O yüzden çalkalamak çok önemli. Çünkü e, durduğu zaman ve özütünü bıraktığı zaman belli bir yerde siz çalkalayarak bunu homojen şekilde aslında her yere yayıyorsunuz. Ama belli bir müddet durması da önemli. O yüzden haftada ikiden fazla asla çalkalamayın. Durması kadar çalkalamak da önemli. Bu detaylara sadece dikkat edin. Eğer dışarıdan alıyor olsaydım ben bunu muhtemelen üç yüz üç yüz elli lira gibi bir fiyata bulurdum. Ama evde şu anda elli altmış gibi bir şey mal ettim. Ben aldığım vanilya çubuğunun linkini, bitkisel gliserinin linkini mutlaka açıklamalar kutusuna eklerim ki kolay ulaşabilirsiniz diye. Dediğim gibi gerçekten alıştığınız zaman çok seviyorsunuz. Çok daha güzel bir aroma bırakıyor dışarıdan satın aldığınız o e, sentetik ürünlere göre. Tabii ki onlar çok kolay ulaşılabilir ve ekonomik olduğu için hala keklerde ben de kullanıyorum. Ama böyle çiğ ürünlerde, işte ev yapımı dondurma olsun, işte e, sütlü smoothie'ler olsun, yulaf lapama olsun, sütlü tatlılar olsun. E, bunlarda daha çok e, vanilya özütü kullanıyorum. E, bence eğer siz de vanilya aroması seviyorsanız deneyebilirsiniz. Eğer denerseniz ben de paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sorunuz olursa her zaman Instagram'dan sorabilirsiniz bana ulaşıp ya da yorumlara da yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Her şekilde ulaşıp sorunuzu sorabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.